Merhabalar, yeni başlayanlar için Pilates serisinin üçüncü dersindeyiz. Hareketler için Pilates lastiğine ihtiyacın olacak. Onun için yanında bir tane lastik bulundur. Rahat bir şekilde otur. Kalçalarını yere doğru ittir. Isınarak başlayacağız. Önce lastiğini eline al ve arkaya götür. Avucunun içinde lastikleri topla. Kollarını iki yana açtın. Nefes aldın. Nefes verirken üç kesik nefesle ellerini önde birleştir. Al nefes. Ve bir kez daha. Aç kollarını iki yana ve küçük daireler çiz. Ve ters yöne bıraktın. Lastiğini öne getir. Eline bir kez dola. Nefes al. Nefes vererek arkaya götür. Nefes al. Nefes vererek öne getir. Al nefes. İki kez daha. Ve bir kez daha. Ve bırak. Lastiğinin üzerine otur. Önce lastiğini serdir ve sonra kalçanı geriye doğru ittir. Kollarını iki yana uzatarak açmaya çalış. Nefes al ve nefes ver. Bir kez daha. Ve bırak. Sol elinle soldaki lastiğe bastır. Sağ kolunu yukarı uza. Sağ elini yere koy. Sol kolunu uza. Nefes al ve kapan. Nefes al ve ver. Bir kez daha.
Bıraktım. Şimdi lastiğini kısa kısmı önde kalsın. Öne doğru gel. Uzun kısmı arkada kalsın. İki elinle lastikten tut. Yukarı doğru uzatarak nefes ver. Ve bıraktım. Dizlerinin üzerine gel. Lastiği iki dizinin altına yerleştir. Sağ kolunu yukarı doğru uzat. Ver nefes. Bu şekilde devam et. Ve bir kez daha. Sol kolunu yukarı doğru uzat. Omuzlarına ve sırtına çok iyi gelecek bu hareket. Lastiği iki eline aldın ve kollarını iki yana uzat. Bir kez daha. Ve bıraktın. Lastiğini sol dizinin altına yerleştir. Sağ bacağını yana doğru açtın. Arkaya doğru sağ kolunu açabildiğin kadar aç. Ve bir kez daha. Sağ dizinin altına yerleştir lastiği. Sol bacağını yana doğru aç ve sol kolunu arkaya doğru uzat. Bir kez daha. Ve bıraktım.
Topuklarının üstüne oturdun. Lastiğini ikiye katladın ve yavaşça yukarı doğru uzat. Nefes al ve nefes ver. Sırt üstü uzan. Karnını içeri çek. Boynunun arkasına bir battaniyeyi rulo yapıp boynunun altına koyabilirsin, boyun problemin varsa. Lastiğini sağ ayağının altına yerleştir. Karnın içeride, sağ bacağını düz bir şekilde uzattın. Dirseklerin yerde, ayağını point yaptın. Nefes aldın, nefes verirken sağ bacağını yukarı kaldır. Al nefes, ver nefes. Boynunu sıkıştırmamaya dikkat et. Hareketi yavaş yapıyorsun. on tekrar bu şekilde devam ediyoruz. Bir kez daha ve bırak. Lastiği sol ayağının altına yerleştir. Ayağını point yaptın. Bacağını düz bir şekilde uzattın. Karnını içeriye çektin. Nefes aldın ve nefes verdin. Hem bacakları hem karnını çalıştırıyorsun. Ve bıraktın.
Lastiğini karnına doğru yerleştir. Ellerinle lastiğin üzerine bastır. Nefes al ve nefes verirken kaldır kalçayı yukarıya. Yavaşça bırak. Ve bıraktın. Lastiğini yere bırak ve lastiksiz olarak hareketlere devam edelim. Kollarınızı yukarı doğru uzatın düz bir şekilde. Nefes alın ve nefes verirken sağ bacağınızı yavaşça öne doğru bırakın. Ve bu arada kollarınızı geriye doğru uzatın. Nefes alın. Nefes verirken sol bacağınızı uzatın. Karnınız içeride. Devam et bu şekilde. Son iki. Ve son kez bıraktım. Ellerini iki yana açtın. Kollarını uzattın iki yana. Nefes al, bacaklarını sağa doğru bırak. Başını sola doğru çevir. Nefes ver, ortaya gel. Nefes alarak sola doğru düşür. Sağa bak. Nefes ver, ortaya gel. Hem beline hem boynuna iyi gelecek bir hareket.
Ve bıraktın. Karnını içeriye çektin. Sağ bacağını bükerek çektin. Ve sol bacağını düz bir şekilde uzattın. Nefes al ve nefes verirken diğer bacağını uzat. Karnını çek içeriye ve devam et bu şekilde. Ve bıraktın. Dizlerinin üzerine gel. Lastiğini sağ ayağının altına tak. Lastik sağ elinin altında kalsın. Dört ayak pozisyonundasın. Avuç içlerinle yeri ittirdin. Karnını çektin, sırtın düz, karşıda yerde bir noktaya baktın. Yavaşça sağ bacağını yukarı kaldırarak nefes ver. Ve bırak. Lastiği sol ayağının altına yerleştir. Avuç içlerine yeri ittir. Sol bacağını geriye doğru uzat. Karnını içeriye çeksin ve nefes vererek Son iki. Ve son kez. Bıraktım. Yüzüstü uzan. Lastiğini kolunun altından geçir ve avuç içlerinle lastiğe bastır. Nefes al ve nefes vererek yavaşça yukarı kalk. Nefes alarak ve nefes vererek harekete devam et. Burada belki belini zorlayabilir. Rahatsızlığın varsa çok yükselmemeye çalış. Bir kez daha. Lastiğini bırak. Kollarını uzat. Derin bir nefes al ve nefes vererek kalçanı topuklarına doğru ittir. Ellerini öne doğru uzat. Alnını yere koy. Ve bırak. Bugünkü dersimizin sonuna geldik. Beni takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.